Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. YouTube kanalımda bir takipçimin sorusu üzerine video yapmayı uygun buldum. Takipçimin bir motor geldi diyor. Bir süre çalışmış, sonra kitleme yapmış. Ben de o motoru piston vs güzelce temizce topladım. Sonra 2 saat gibi çalışıp tekrar kitleme yapmış. Bunun sebebini sordu bana. Tabii çok güzel temizledim, herhangi bir şey de yoktu dedi. Bunun sebebi ise eğer benzin filtresi, karbüratör içindeki tel süzgeç vs bunlar temiz ise bunlar karbüratörde LH ayarları oluyor. Bunlardan H ayarı, yani yüksek devirde ayarlanacak vida çok kısık olabilir. Bu karbüratörler H ayarı, yani yüksek devirdeki ayar çok kısıldıkça motorun devri azami yükseklere çıkıyor. Yani kısılınca ben motora giden benzin yağ oranını kısmış oluyoruz. Az miktar benzin iyi yanma gerçekleştirdiği için motorun devri yükseliyor. Bu da müşteriye çok iyi ayar gibi gelse de aslında çok zarar bir ayar olduğunu söylüyorum. Motorların belli bir devir ayarı vardır. Bu devir ayarını, yani benzini kıstığınız zaman yaptığınız yüksek devir ayarı motoru kilitlemesine sebeptir. Ne dedim? Eğer filtrelerde tıkanık yoksa, karbüratör içi tel süzgecinde tıkanık yoksa, gaz ayarları, yani benzin ayarı H vidası çok kısılmış. Bu kısılma sebebiyle motor yüksek devre çıkmış. Yağlama azalmış, devir yükselmiş, sıcaklık artıyor. Piston erime noktasına gelince alüminyum parçacıkları silindire yapışıp motor kart diye kilitliyor. İşte sebep budur. Evet arkadaşlar, tırpanların karbüratörlerde burada rolanti ayarı var. Burada da benzin ayarı var. Bu ayarı kıstıkça motorun devri yükseliyor. Bunu azami, yani fazla kısıyorlar. Fazla kıstıkları için de benzin oranı, benzine karışan yağ oranı azalıyor. Benzini kıstıkça motorun devri artıyor. Yani benzin azıcık püskürtülürse sisteme güzel olur, iyi yanar. Ondan motor aşırı devre çıkabiliyor. Kıstıkça devri yükseliyor.
Yani çok az bir miktar gaz devir yüksek çalışıyor. Fazla sıkınca da boğuluyor da azıcık açıyor. Devir en yüksek konuma geldiği zaman bırakıyorlar. En yüksek konumda zaten benzin oranı en minimum ayara gelmiş oluyor. Devri de yüksek olunca aşırı ısınma sebebiyle piston kilitliyor. İşte o bir de burada. Bunun önüne geçebilmek için en maksimum devrinden biraz açarak, yani benzini biraz açarak motoru yavaşlatırsınız. Gücü yetiyorsa tamamdır. Aşırı kısarsanız böyle piston kilitleyecektir. Aynı şekilde bu karbüratörde de öyle. H vidası zaten L rolantide ayarlanıyor. H ise yüksek devirde ayarlanıyor. Eğer aşırı kısarsanız aynen böyle piston kilitlemesi yapar. Neyse, bugünlük bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.